Herkese merhaba, ben Sabrina. Yeni videoma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Uzun süredir video çekmedim. Biraz enerjilerimin yenilenmesini bekliyordum ve size birkaç soru sordum. Topluluk bölümünü artık aktif olarak kullanıyorum arkadaşlarım. Orada siz de benimle etkileşime geçerseniz sevinirim. Ki bazılarınız zaten çoktan yazdılar, geri dönüşler yaptılar. E, hangi tarz açılımlar istersiniz diye sormuştum. En çok istenenlerden biri. Bu arada hepsini yapacağım. E, sırayla yapacağım ve en çok istenen evleneceğim kişi kim açılımı. Burada gördüğünüz üzere simli bir elmam var ve altın bir elmam var. Siz e, odaklanıp seçebilirsiniz. Ben burada kartları karacağım. Burayı atlayabilirsiniz. Yorumlarda yazacağım işte birinci elmanın açılımı, işte altın elmanın açılımının dakikaları yazıyor olacak yorumlarda. Oradan direkt dilerseniz e, anlatıma geçebilirsiniz.
Arkadaşlarım, kartlarınızı hazırladım gözünüzün önünde ve şimdi odaklanıp bu videoyu durdurup seçebilirsiniz. Ben birinci deste yani simli desteyle başlayacağım. İkinci deste de altın deste olacak. Dediğim gibi siz bunu yorumlardan dakikasını bulup direkt tıklayıp izleyebilirsiniz. Sevgili birinci deste açılıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bakalım arkadaşlarım, evleneceğiniz kişi nasıl biri? Onunla nerede tanışacaksınız? Onun burcu ne? Özellikleri ne? Nasıl bir karaktere sahip? Bunların hepsine bakacağız beraber. İnanamıyorum. Bakar mısınız? Aşk ve gerçek aşk yan yana geldi. Çok güzel değil mi? Buraya hemen like'ları bekliyorum. Şimdi şu iki kartımız şurada kalsın, kapalı. Şurada da evrenden benim kartlarım. Dört tane böyle kartlar var. Şimdi bunları da size açıklayacağım en sonunda. Onlar da nerede dursun? Şurada dursun. Bakın şurada gözüküyor. Tamam. Şimdi bütün kartları, bu iki kartın hem anlamını söyleyeceğim hem de bunlarla farklı bir şey yapacağız. Son bir mesaj daha alacağız çünkü. Arkadaşlarım, burada ilk başta burcunu merak edenler için söyleyeyim. Kız erkek fark etmez. Yani burada cinsiyet ayrımı yapmaksızın evleneceğiniz kişiden bahsedeceğim. Ee, siz kendinize göre tabii ki de alacaksınız bunu. Ee, burada baktığınızda hava grubu çok ağırlıklı verdi. O da terazi, kova, ikizler. Yani bu burçtan olabilir veya yükseleni bu burç olabilir. Ama bu olmak zorunda da değil arkadaşlar. Sadece ben inanıyorum ki bu desteği seçen kişilerin evleneceği, yani sizlerin, beni izleyen şu an sizlerin çoğunuzun evleneceğiniz kişi bu burçta olacak. Veya yükseleni veya davranışları bunu sergileyecek. Yani nedir bu? Terazi burcu, kova burcu, ikizler burcu. Tamam mı arkadaşlarım? Siz burada tanışmış olabilirsiniz. Hatta burada bir kız versiyon bir de erkek versiyon verdi. İşte cinsiyet ayrımı olmaksızın diyorum ama zaten burada iki e, yani hem eril hem dişil ayrımını verdi kendisi. Bunu da size açıklayacağım. Öncelikle sizin e, geçmişten birçoğunuzun bir bağlantısı olmuş arkadaşlarım. Şimdi e, veya çok yakın geçmişte bir mahkeme durumu söz konusu. Bu e, nasıl desem size, bu mahkeme gerçek bir mahkeme de olabilir. Gerçekten bir mahkemelik durumunuz olmuş olabilir bu kişiyle. Ya da bu yüzleşmedir arkadaşlarım. Yani ortaya ne var ne yok dökülecek patır patır ve konuşulacak ve E, biter mi, devam mı, yani tamam mı devam mı muhabbeti. Böyle bir şey olduğunu görüyorum arkadaşlar. Yani sizin bir yüzleşmeniz gerekiyormuş. Bu yüzleşmenin olması için dinlenme ve yenilenme gerekiyor. Yani bu insanın size gelebilmesi için arkadaşlarım dinlenip yenilenip sizinle yüzleşmeye hazır olması gerekiyormuş. Umut vadeden bir yüzleşme. Yani bu konuda gerçekten iki taraf birbirine dürüst olursa bu konu aşılabilir ve dediğim gibi evlilik yoluna gidilebilir. Bu bir versiyon, bakınız. Bu uyacak diye bir şey yok. Bu kolektif bir bakımdır. Her zamanki gibi hatırlatıyorum yeni gelenler için. Ee, bilmiyor olabilirler. Şöyle ki arkadaşlarım, burada bireysel bir bakım yapmıyorum. O yüzden kolektif olduğu için herkesin hayatına yüzde yüz uyumlanacak diye bir şey yok. Uyanı alın, uymayanı almayın. Şimdi devam edecek olursam burada baktığımızda beni izleyen sevgili dişiller sizin için bakın bu erkek maddi anlamda gerçekten güçlü ve e, oldukça da aynı zamanda çekici, yakışıklı bir erkek görüyorum ben burada. Daha çok esmer ya da kumral tonlarında bir erkek. E, bu da şu burçlarda da olabilir bakınız. Oğlak, boğa, başak olabilir arkadaşlar. Hatta yükseleni de hava grubundan olabilir az önce saydıklarım. Tabii ki de bunlar sadece burada çıkan kartlara göre bir söylem arkadaşlarım. Olacak diye bir şey de yok. Fakat e, bunun özelliklerini gösteriyor dedim. Finansal anlamda kendini güçlü hissediyor dedim. Bu insan genel olarak karakterine baktığımızda çok depresif arkadaşlar. Ya bu e, uyku problemleri çekiyor olabilir. Bu finansal durumlardan olabilir. Endişeleri var, bilmiyorum artık ne konuda ama gerçekten uyku problemleri çeken bir insan. Çok sorgulayan bir insan. Bir şeyleri çok sorguluyor ve belki de takıntı yapıyor ve bu yüzden de işte uyku uyuyamıyor arkadaşlarım. Bu insan hani nasıl, neden bunları anlatıyorsun Sabrina diyeceksiniz. Şimdi e, anlatıyorum çünkü size bu insanın karakterini, yani evleneceğiniz kişi nasıl birisi işte buradan tanıyabilirsiniz. Bunlar spesifik ayrıntılardır arkadaşlar ve eminim ki gerçekten de öyle olacaktır. Ha bu evet iyi bir özellik değil belki ama bu insanı yani burada değiştiremeyiz. Bu insanın sadece size nasıl birisi olduğunu söylüyorum. Sizi burada bu insan çok mutlu, bu insan çok şöyle, bu insan çok böyle deyip de kandıramam yani. Siz bu özellikleri bileceksiniz ki ona göre bir yol ilerleyeceksiniz. Belki siz ona yardımcı olacaksınız. Bakın bu kadar sorgulayıcı olma diyeceksiniz. Belki siz ona destek çıkacaksınız. Şu uyku problemlerini belki sizle tanıştıktan sonra E, bitecek yani, bu ortadan kalkacak, böyle bir şey olmayacak. Yani sizde huzur bulacak, sizle şifalanacak. Ben bunları şimdi söylüyorum ki size yansıtmasa bile siz biliyor olacaksınız arkadaşlarım. Şimdi devam ettiğimizde yani dediğim gibi burada hani beni izleyen dişiller sizin e, kısmetinizdeki eril Çok sıkıntı yapıyor bir şeyleri. Çok, bu da uykusuzluğa sebep oluyor onda veya çok pişman oluyor yaptığı şeylerden ve çok sorguluyor da. Yani buna dikkat edin. Burada bir de şöyle bir versiyon da olabilir arkadaşlarım. Bu da bir üçüncü versiyonu sayacağım. Ee, burada beni izleyen sevgili dişiller. Sizin beklediğiniz insan uzaklarda olabilir şu anda ve kendisi de şu anda hiçbir adım atmıyor olabilir. Yani bu kısmetinizdeki insan daha doğrusu. Ee, ve bu insan size adım atamıyor çünkü şu anda geçmişini bırakamamış. Geçmişini bırakması gerekiyor ki size gelsin. Kısmetinizdeki kişi. Siz aslında belki birçoğunuz bunu biliyorsunuz yani. Onunla evleneceğinizi hissediyorsunuz ama dediğim gibi o size şu anda bir adım atmıyor. Bu insan da eğer böyle gerçekten düşündüğünüz birisi varsa evet bilin ki o sizin evleneceğiniz kişi. Ama dediğim gibi geçmişi bırakması gerekiyor. Bu şekilde çıktı. Ha dördüncü bir versiyon. O da şöyle söyleyeyim. Beni izleyen sevgili eriller. Evleneceğiniz kişi sizden biraz genç olabilir ve sizden e, şu anda uzakta olabilir. Size gelmeyi bir risk olarak görüyor olabilir. Siz de ne yapacağınızı pek bilemiyor olabilirsiniz. Çünkü geçmişte hala bırakamadığınız bir takım durumlar olabilir. Yani geçmişte bir bağınızı koparmak gerekiyor. Koparmanız gerekiyor olabilir. O da size hatta bu yüzden adım atmıyor olabilir arkadaşlarım. Yani çekinceleri var. E, riskli bir durum söz konusu ve belki de sizin yapacağınız bir adımla olaylar şekillenecek. Şimdi burada meleklerimiz bize ne dedi? Sessiz ol, özgürlük ve aşk. Yani bazen susmak en iyi cevaptır. Zihnini susturduğunda meleklerin sevgisini duyabilirsin. Burada arkadaşlarım biraz dış etkenlerden kurtulup daha iç sesinizi dinlerseniz bu anlattıklarımla birlikte aslında evleneceğiniz kişinin kim olduğunu fark edebilirsiniz. Çünkü ben burada birçoğunuzun aslında hayatında olduğunu görüyorum. Ee, ve geçmişten bir, dediğim gibi bir bağlantı, hani illa geçmişte bir sevgili olma durumu değil bu dediğim şey. Konuşmuşsunuzdur, olmamıştır, arkadaş olmuşsunuzdur, farkında değilsinizdir ya da işte bir taraf adım atmaktan çekiniyordur, o yüzden aslında iki taraf da birbirine hislerini söyleyemiyordur. Ee, burada özgür kısıtlamalardan, bakın geçmişi bırakmak, sorgulamalardan kısıtlamalardır bunlar kendilerine yaptıkları. Herkes bu kısıtlamalardan özgür olduğunda aslında e, çok rahat iki kişi iletişim kurabileceksiniz. Ve aşk dedi ve gerçek aşk. Bunu tekrar göstermek istiyorum çünkü çok güzel çıktı. Yani evet bu kişiler, bakın burada saydığım birçok senaryo var ve birçoğunuza farklı farklı hitap etmekte. Ve evet o kişiler sizin gerçek aşklarınız. Yani e, bakın sizin ihtiyacınız olan gerçek aşk ve o size geliyor. Gerçek aşka ve sevgiye güvenin arkadaşlarım. Gerçekten bakın iki tane çıktı. Yani bu kadar güzel olamaz. E, aldım, kabul ettim sizler için. Şifa olsun diyorum ve öyle de oldu diyorum. Bakın arkadaşlarım, e, bu videoyu izleyen, beğenen herkesin bu durumu şifalansın, bu kişiyle kavuşsun diyorum. Devam ediyorum, bitmedi.
Şimdi burada ben iki kart çektim ya. Buradan şöyle yapıyorum. Bakın iki tane seçtim. Ee, okuyacağım size. Şimdi iki tane soru hakkınız varmış sizin. Bu da sizin kısmetinize. Aslında bir tane seçecektim. Ee, iki tane soru hakkı. Aklınızda düşünün, belirleyin. Burada duruyor. Cevaplarını seçtim ben burada. Bu aşk kitabından. İki tane belirleyin arkadaşlarım. Ben burada o sırada size evrenden benim hazırladığım kartlarım. Çok yakında bunları basacağım arkadaşlar. Ee, inşallah bunları satışa da çıkartacağım yakında. Siz düşüne durun o mesajları. Ben size buradan bu mesajları okuyacağım. Tamam mı? Arkadaşlarım uzun süre boyunca üç şey saklanamaz. Güneş, ay ve gerçekler. Şu sorgulama mahkemesi olanlar artık patır patır gerçekler ortaya dökülecek. Bu yüzden yani kim ne saklamak isterse, kim ne entrika yapmak isterse, sizin aşkınıza kim mani olmak isterse yapamaz. Çünkü gerçekler patır patır ortaya çıkacak. Bakın bu sorgulaması olanlar, bunların da gerçekler ortaya çıkacak. Belki de bir takım işte dediğim gibi güvensizlikler olabilir. Bu yüzden de bir sorgulama durumu olabilir. Emin olmuyor olabilir aklınızdaki, aklınızdaki diyorum. Bakın burada ne var biliyor musunuz? Bunu ikidir yani söylemek istemiyordum ama şu anda söylüyorum. Ben burada kısmet açılımı yapıyorum. Yani sizin evleneceğiniz kişiyi soruyorum ama bazılarınız buraya aklımdaki kişi niyetiyle geliyor, izliyor. Yani şu anda siz aslında gerçekten kendinizi açıp da size dışarıdan kimin geleceğini değil de aklınızda bir X kişisi var. Bak, bakın bazılarınız için söylüyorum. Aklınızda bazılarınızın bir X kişisi var ve onunla evlenir miyime geldiğiniz için şu anda ben aklımdaki kişi diye ağzımdan çıkartıyorum. Yani yanlışsam da söyleyin ya gerçekten. Yani ben burada şu anda sizin o, o enerjiyi yollayanların şu anda e, güldüğünü düşünüyorum yani hissediyorum. Evet haklısın dercesine bir gülüş. Sağlık olsun yani bu da böyle oldu. E, fakat bunu yönlendirmeye devam ederseniz asıl doğru evleneceğiniz kişinin kim olup olmadığını bilemezsiniz. Belki de evet aklınızdaki kişi ama belki de değil. Yani burada o yüzden enerjinizi sıfırlayıp gelin. O kafada gelmeyin bana bu, bu açılım için söylüyorum. Şimdi evet devam edelim. Evrenden mesajlar size. Dediğim gibi doğrular açığa çıkacak ve siz kendinizi yeniden ve yeniden yaratırsınız. O yüzden arkadaşlarım bir olayda takılıp kalmayın. Bakın dinlenme ve yenilenme ile birlikte üstesinden gelirsiniz her şeyin. Kısıtlamalardan da e, kendinizi aslında özgür olduğunuzu hissedin ve e, yenileyin. Bu aşk için kendinizi hazırlayın. Ve bakın sizin olan size gelecek diyor. Yani e, zaten o, o kişi sizinse dediğim gibi hiç kimse mani olamaz. O kişi size gelir. Ve burada diyor ki her durumda pozitif olmaya bak, pozitife odaklan. Neden? Çünkü bu şekilde üstesinden gelebiliriz olayların. İki tane sorunuzu seçtiniz mi? Sona geldik. İki tane soru. Birinci sorunuzla başlıyorum. Cevabı neymiş? Aşkla ilgili tabii ki de bu sorular arkadaşlarım. Birinci sorunuzun cevabı diyor ki Bu iş kalıcı olacağa benziyor. Bakın. Bence siz aldınız ve sıfırdan başlamak. Abdal ol ki kalbin huzur bulsun. Saf, temiz ol ve sıfırdan bir şeylere başlayacaksınız siz. İşte evliliğe zaten adı üstünde ve bu iş kalıcı olacağa benziyor. Çok güzel çıktı. İkinci soru, ikinci sorunun cevabı. Uzun süre bakın enerjileri yeniledim. Nasıl bomba gibi geldim. Bir yuva kurmayı düşünmeye başla arkadaşlar. Bu kadar mı güzel olur? Bu kadar mı güzel olur? Gözünüzün önünde çektim. Bir yuva kurmayı düşünmeye başla diyor. Ve hatta bu kartı ben almayacaktım. Bu kart kendiliğinden fırladı ve işte her şeyin bir sebebi var. Asaların sekizlisi. Allah rüzgara konuşlanmış uçan bir ok gibidir. Çok yakında haberler geliyor. Çok güzel yeni haberler geliyor ve bir yuva kurmayı düşünmeye başla diyor sana. Çünkü evlilik teklifi gelecek. Ben size söyleyeyim. Arkadaşlar bu kadar mı güzel çıkar? Motivasyonun için burada sizin desteğinizi bekliyorum. Abone olup beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Yorumlara da bekliyorum geri dönüşlerinizi. Birinci deste açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgili ikinci deste açılıma hoş geldiniz. Birinci destenin açılımı bomba gibiydi. Umarım sizinki de öyle olur. Bakalım sizin aklınızdaki kişi... Bak, bakın yine aynısı oldu. Aklınızdaki kişi dedim ya. Bunu birinci destede de açıkladım. Bakın şimdiden peşin peşin söyleyeyim ne oldu. Birinci destede de aynı enerjiyi aldım. Sizin, beni izleyenlerin, şu anda sevgili abonelerimin bazılarının aklında bir X kişisi olabilir. Ve siz ona niyet ederek bu videoya gelmiş olabilirsiniz. Bunu yapmayın arkadaşlarım. Çünkü kısmetinizi kapatmış oluyorsunuz. Evet, o aklınızdaki X kişisi belki sizin evleneceğiniz kişi ama belki de değil. O yüzden en doğru şekilde buradan rehberlik almak için e, bu kafa yapısını değiştirin lütfen. Bakın şimdi açılıma başlıyorum. Nasıl birisiymiş, burcu neymiş, karakteri nasılmış, nasıl tanışacaksınız, bunlara bakacağız. Şu kartı en son açacağım. Yalnız iki destenin de açılıma bu kadar rezone olmasına bayıldım. Bakın diğerinde gerçek aşk vardı, bunda da o senin ruh eşin geldi ve küçük ailenin ötesinde olmak. Yani bir aile kurmak sizinle birlikte çok güzel geldi arkadaşlar.
Hemen açılıma başlayacağım, anlatacağım. Bakalım aklınızdaki kişi erkek kadın fark etmez. Siz burada uyanı alıyorsunuz, uymayanı almıyorsunuz. Bunu da yeni gelenler için söyleyeyim tekrardan. Bu bir kolektif bakımdır, bir bireysel bakım değildir. O yüzden yüzde yüz uyacak diye bir şey yok. Öncelikle burada baskın olarak iki tane burç grubunu görüyorum. Birincisi su grubu, yani yengeç, akrep veya balık burcu olabilir. Veya bu kişi koç, aslan, yay burcu olabilir. Veya bu saydıklarım onun yükseleni olabilir. Yani davranışları bu şekilde bu burcun özelliklerini gösteri- gösteriyor olabilir. Fakat olmak zorunda da değil arkadaşlar. Sadece bu çoğunluk böyle. Şimdi burada birden fazla versiyon görüyorum. O yüzden size anlatmaya çalışacağım. Birinci versiyonda şunu görüyorum. Beni izleyen sevgili dişiller, siz biraz erilinize hükmediyor olabileceksiniz. Ee, bu zaten eril de bundan hoşlanacak. Aslında eriliniz, yani şuradaki tanımlama aslan ve bir kadın var gördüğünüz gibi ve burada aslan, aslında aslana kimse e, aslandan daha güçlü değildir mantığı. Fakat e, aslanı dize getirebilen de şuradaki gördüğünüz kadın, gücün sembolü. Yani burada baktığınızda böyle bir çekim, böyle bir kimya var aranızda. Yani sadece sizin sözünüzü dinleyen, size sadık bir eş görüyorum burada ki ne güzel. Aynı zamanda beni izleyen eriller, sizin de dişiliniz bu şekilde olacak. Yani sizin de dişiliniz size söz geçirebilen tek kişi olacak ve bu da sizin hoşunuza gidecek aslında. Eril dişil fark etmez. Burada bu kişi, bu anlattığım kişi size tövbe edip geliyor. Bunu görüyorum ve sihirbaz ve aynayla birlikte arkadaşlarım bu insanın bir yapma gücü, yani nasıl desem size, e, düşündüğünü yaratma gücü var. Bu insan gerçekten enerjileriyle birlikte hayatına iyiyi de çekebilir, kötüyü de çekebilir. Burada yönetiyor olması çok önemli. Neyi nasıl yaptığını bilmesi çok önemli. Çünkü neyi düşünüyorsa hayatında onu da yaratıyor. Bu konuda biraz dikkat. Ve ikinci versiyona gelelim. Burada çok kararsız bir insan görüyorum. Baskın olarak eril görüyorum. Yani beni izleyen dişiller size daha burada e, hitap ediyor bu ikinci versiyon. O da şu ki, bu insan bir bütünlük arayışında, biraz sizden büyük olabilir veya orta yaşlarda birisini görüyorum veya biraz daha orta yaşın üstünde olabilir. Çok düşünen birisi, yazar olabilir, şair olabilir, sanatçı bir ruhu olabilir. Bu insanın aynı zamanda e, bir üst, üst bir konumu olabilir. Yani kendi işinin sahibi bir insan olabilir. Bu insan ama aynı zamanda duyguları konusunda çok kararsız bir insan arkadaşlarım. Bakın bu su grubu burcu olan insan bu arada. Bu insan çoktan sizin hayatınızda olabilir. Tamam mı devam mı muhabbetinizin olduğu birisi olabilir. Veya size açılıp açılmamakta çok düşünen bir insan olabilir. Bakın farklı farklı versiyonun içinde versiyon sayıyorum. Burada bir beğeni hak ediyorum bence. Üçüncü bir versiyona gelelim arkadaşlar. Yani bakın burada şunu açıklığa kavuşturayım. Bu insan hayatınızda diyelim birinci versiyon. Siz bu insanla konuşuyorsunuz. Hatta bir geçmişiniz vardı biraz. Şu anda o karar vermekte kararsız. Ee, Siz onunla bir karar vereceksiniz ve ya devam edeceksiniz ya da bitireceksiniz. Böyle bir insan olabilir. Ya da bütünlük arayışı içinde olan, sizin hayatınızda olan ve daha size açılmamış bir insan olabilir arkadaşlarım. Size açılmak konusunda düşünüyor, duygularını tartıyor ve karar verecek. Ee, burada üçüncü bir versiyonda da baktığımızda arkadaşlarım, çok saf bir sevgisi olan bir insan var karşımızda. Fakat bu insan geçmişte sizinle olmak zorunda değil. Geçmişte yaşadığı şeylerden dolayı yara almış bir insan. Yani adımlarını atarken biraz garantici ee, ve burada bir sözleşme konusu var. Bu kişinin sizinle sözleşmesi olabilir geçmiş yaşamlardan. Buna tabii ki de inanıyorsanız diye söylüyorum. E, fakat bu insan size gelmekte biraz çekiniyor. E, fakat bu insan sizinle net bir şekilde hem sizi saf duygularla seviyor hem de küçük ailenin ötesinde olmak. Yani sizinle gerçekten kalabalık bir aile istiyor diyebilirim. Burada baktığınızda bu insanın ya da size gelememe sebebi şu anda bir takım sözleşmelerinin olması başka birileriyle. Bu sözleşmelerden kurtulduğu anda size adım atacak ve dediğim gibi bir aile olacaksınız. Yolunuz açık aslında bu konuda, evlilik konusunda gerçekten yolunuz açık. E, yüreğindekilerini söyle. Yani melekler size şunu söylüyor. Kendinizi sevgiyle ifade edin ve karşınızdaki de o zaman size aynı şekilde cevap verecek. E, ve zamana bırakın. Bakın yani olacak olan zaten olacaktır. Bu konuda hem kendinize hem meleklere hem de bu kısmetinizdeki kişiye biraz zaman verin arkadaşlarım. Neden? Çünkü burada baktığınızda her versiyonda da bir takım karar verilmesi gereken durumlar var ve bunlar hemen karar verilecek durumlar da değil. Dediğim gibi burada bir sözleşme var. Bakın bu nedir? Üçüncü bir etkendir. Yani bu üçüncü bir kişi olması gerekmiyor. Bir sözleşmesi var. Belki bir işiyle sözleşmesi var. Belki şu anda yurt dışında, şehir dışında ve orayla o işle olan sözleşmesinden dolayı bitirip gelemiyor ve her şeyin kadersel bir zamanı var arkadaşlarım. Bu yüzden söylüyorum. Veya mesela burada duygularında kararsız işte. Başka bir versiyonunu söylüyorum. Veya burada bakın burada işte tamamen size bağlı. Yani sizin yaptığınız hareketler, ikinizin karşılıklı bu ilişkideki, bu birinci versiyondaki alma verme dengesini sağlayabilmek ve tövbe etmesi gereken konuların olması. Yani burada baktığınızda hep bir etkenler var. Bunların bir aradan çıkması gerekiyor ki size gelsin ve e, bu evlilik yolunda ilerlemeler sağlansın. Ve o senin ruh eşin diyor. Bakın. Zamana bırak. Kadersel zaman gelecek ve siz bir araya geleceksiniz. Küçük ailenin ötesinde olacaksınız ve o senin ruh eşin diyor. Bir tane soru belirlemenizi istiyorum arkadaşlarım. Aşkla ilgili bir soru sorun. Ve ben bu soruyu size söyleyeceğim cevabını.
İki tane yaptı, katladı. Ama ben bir tane seçeceğim. Burada gördüğünüz üzere soru burada duruyor. O sırada siz sorunuzu aşkla ilgili belirleyin ve cevabı hazır. Burada e, evrenden benim hazırladığım kartlarla size mesajlar çektim. Bakalım. Ben size ne dedim? Kadersel bir zaman var dedim. Değil mi? O zaman gelsin. Trust the timing of your life. Yani hayatının zamanlamasına güven diyor. Daha çekmeden kartı aslında burada size söyledim. Ve burada diyor ki senin üç tane evin var. Vücudun, dünya ve zihnin. Bunlara çok iyi bak. Ve bunu kendiniz için yapın arkadaşlarım. Yani bu, bakın vücudunuza değer verin. Kendinizi sevin. Vücudunuza iyi bakın. Bunu niçin yapın? Karşınızdaki kişi beğensin diye değil. Bunu kendiniz için yapın. Kendinizi sevin. Bakın bu konuda şifalanmanız gerekiyor. Bunu hissediyorum. Aynı zamanda zihninizi sakinleştirmeniz, zihninizi temizlemeniz ve dünyaya karşı da bir takım sorumluluklarımız var. Çünkü dünya bizim evimiz. Ve dünyanın nimetlerinden yararlanıyoruz. Ve bizim de bu şey, buna karşılık olarak bazı görevlerimiz var. Bu yüzden çevrenize de iyi bakın. Çevrenizdeki hayvanlara, insanlara iyi davranın. Bunları, yani bu görevlerimizi de unutmayalım hiçbir zaman. Peki son olarak sorumuzu sorduk diye düşünüyorum. Cevabımızı alıyoruz. Neymiş cevap? Aslında iki sayfayı kıvırdı ama ona cevap vermemen daha iyi olur dedi. Bakın burada ne sorduysanız burada siz cevabı aldınız diye düşünüyorum neden böyle söylediğini. Ve kılıçların altılısı. Ey ruh, ait olduğun diyar ötededir. Geç nehrin diğer yakasına. Burada birçoğunuzun kısmetindeki kişinin veya sizin bir yer değişikliği yapacağınızı görüyorum. Yakın zamanda bir ortam veya bir yer değişikliği yapacaksınız arkadaşlarım. Açılım bu kadardı arkadaşlarım. Beni desteklemek için beğenebilirsiniz videoyu ve kanalıma abone olabilirsiniz. Yorumlarda geri dönüşlerinizi bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.